Selam gençler. Bugün ıı, karakter çıkarma taktiğiyle birlikteyiz. Önce hemen maç atalım. Bu arada arkadaşlar gripim, sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Çok. Bir, bir, bir like da bana bir geçmiş olsun. Dur. Bunu belirteyim. Orada beş like istiyorum. Oo, aldım bak. Ama e, yeni aksesuar attı. Ona rağmen aldım. Bu arada arkadaşlar sizde bu emoji var mı? Bak şu an vurduğum yer. Varsa yorumlara yazın. Yoksa ben size gösteririm. Gençler, e, bu saç Championship'i izleyenlere veriliyor. Burada pek videomu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Sprout gel buraya. Sprout. Sprout, Sprout. Aldım ben Sprout gençler. Şimdi hop, Umut'u alabilir miyim? Alabilir miyim Umut'u? Umut kankam alamıyorum ya. Neyse biz karakter çıkarma taktiğimize geçelim gençler. Evet. Şimdi ilk önce buradan ayarlara gelin. Ben yapmayacağım. Buradan konumu şöyle yapın. Nerede? Chosos Killing İslam C C. Bu konum yapın. Dili de şu dili yapın. Bakın şu dili yapın. Sonra ıı, şu dili yaptınız mı? Hangi karakteri istiyorsanız ben ıı, Lu'ya Lu'yu beğendim gençler. Lu bakalım hangi enterlismiş. Bu arada ıı, atıyorum geçen sezon bu pesini aldıysanız o renk yapın. Bu kutulardan çıkması için, yani bu Lu yeni geldiği için efsane seviyesini açabiliyor. Bir tane hangi efsane karakteriniz varsa onu yapıyorsunuz. Rengi sarı yapıyorsunuz gençler. Ve hmm, bakalım. Sonra ben Lu veya Amber'la da yapabilirsiniz bunu. Lu'la deneme mağarasına giriyorsunuz gençler. Öndeki robotların hepsini e, donduruyorsunuz. Benizde değil ama. Öndeki öndeki robotları öldürüyorsunuz.
Süperinizi büyük robota at, atıp kontrolleri bak bakın burası çok var. Hemen çıkış yapıyorsunuz ve kutularınızı açmaya geçebilirsiniz gençler. Bu aynı zamanda Amber'la da oluyor. Ee, Amber'la da silah kullanıyorsunuz. Herhangi bir efsaneviyle veya gizemliyle veya destansıyla size hangi karakterler yoksa o, o robotları indirip yani ilk önce benim verdiğim taktikte yapıyorsunuz gençler, taktiği oluyor. Bu arada Max'imizi bir yirmi iki rütbe yapar mıyız? Yaparız yaparız. Video uzun olsun istiyorum gençler. Çünkü bugün otuz Kasım yanlış hatırlamıyorsam. Ben bu videoyu otuz Kasım'da çekiyorum. Çok hızlı çekiyorum. Ee, bu arada yüz yirmi abone için çok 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 teşekkür ederim. Neyse biz e, Max'imizi ben işe yarar diye belki bu aksiyonu aldım gençler. Çünkü ilerlediğini biliyorsunuz Max azı sarılıyor. Bu arada senin çok e, sen diye bir buff getirildiğini unutmuşum. Buff getirildiğini unutmuşum sen diye. Pem var şurada. Pem'i alabilirsek güzel olur. Hatta Pem'le tim olalım diyeceğim. Ben hiç kimseyle tim olmam gençler. Bunu bilin. İyi anlamda yani. Burada Pem var değil mi? Pem var orada. Ha bu neymiş? Yıldız güçü hem de. Var. Ha sen de var. Oza Aksor. Bakın. Aksor çok işe yarıyor gençler. Neyse benim rütbem düştü gençler. Rütbem düştü. Flash diye bir oyunculuğu gençler. Neyle oynayalım? Neyle oynasak? Mortis'te bir savaş topu. Girelim.
Karşı tarafta kim var? Tera, Bull, Poco. Tek bu, bunun kostümü var yani. Bull Pro e, kostümü olanlar Pro. Ben benim de bir sürü karakteri, bir sürü kostümüm var yani. Üstelik Poco'mda Korsan Poco'm var. İşte Korsan Poco'yla da bir maç atarız gençler. Ay, yani diğer bölümlerde Korsan Poco gameplay gelecek. Neden senin yok bilmiyorum gençler. Şuradan buradan güzel bir trick shot gelemedi çünkü öldüm. Mortis'e trick shot gelmesini istiyorsanız bu video sekiz like bakın. bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı hiç hiç değil. Tamı tamına sekiz like, sekiz like ıı, geldiği anda dostluk maçında yapacağım çünkü kupamı riske atamam. Hadi. Kimde? Tıkırızda. Dan at. Yeah. Yeah boy. Ah. Eh, aldım topu. O e, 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 emoji göndermiş. Emoji göndermesi kayıp olur. Emoji göndermesi kayıp olurdu gençler. Şimdi ya şu bunu bir alın. Poco'yu ben halledeceğim de tek başıma. Bunu işte almıyorlar. Ah be. Gripim gençler bu arada. Grip grip video çekiyorum size videosu kalmayın diye. Yani görüyorsunuz ne kadar iyi emeğin olduğunu. Siz de bu emeğe saygı. Dediğim gibi sekiz like atarsanız yani yüz yirmi abonelik kanalız. Ben bir tane kanal gördüm arkadaşlar. Face diye. Oğlum adam yüz yirmi abone. Her videosundan neredeyse yirmi on like alıyor. Ama bizim videolarımız gençler beş like anca buluyor. Ben buna sinir oluyorum. Ve iflas etmeyeceğim tabii ki. İflas etme, etmek bizim soyutumuza yok gençler. Oradan atacak değil mi? Yani oradan atacak. Sağ mı sol mu? Karar ver. Sağ mı sol mu? Hmm, tier aldık onu. Hop hop hop. Oo, double kill gençler. Basbayağı double kill aldım. Ondan da atarsın bu golü. Lan o nasıl girmedi? O nasıl girmedi gençler ya?
Kırmızı değil mi top? Yok. Bu pro gençler bu arada. Bu pro dedim ben. Oğlum bu Tara'nın kaç menzili var ya? on üç, on dört, on beş, on altı, on dokuz. Bu, bu maç berabere kaldık gençler. Söyleyeyim. Baştan. Berabere kaldık ve sıfır. Kim yıldız oyuncu oldu? Bu mu? mister P olmuş. Bizim takımdan mister P olmuş. Neyse. Yeni yazıyor bu arada, ne geldi? Yıldız dükkanı. Heh. Bir tane kutu açalım gençler. kırk üç altın bir şey vermedi. Bir şey vermedi gençler. Neyse bu videomuz bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.